Tarih ve kültür turizmine meraklı yerli ve yabancı turistler tarafından, özellikle yaz aylarında sıkça ziyaret edilen Mersin Kız Kalesi'nin, İstanbul'daki Kız Kalesi'nin hikayesine çok benzeyen bir efsanesi var. Buna göre, bir çocuğunun olmasını çok isteyen Korikos Kralı bu dileğinin gerçekleşmesi için sürekli dua edermiş. En sonunda dileği kabul olan kralın, güzeller güzeli bir kızı olmuş. Bu kız o kadar güzelmiş ki krallar, prensler onunla evlenmek için bir yarışa girmiş. Günlerden bir gün, Korikos kralı, bir kahini davet etmiş. Kahin, kralın kızını görür görmez irkilmiş ve krala şöyle demiş: kızınız bir yılan tarafından sokularak öldürülecek. Bu yazgıyı kimse bozamayacak ve siz de buna engel olamayacaksınız. Bu duyduğu kehanet üzerine kral, Korikos Kalesi'nin karşısındaki kıyıya çok yakın olan küçük adacığın üzerine, kızı için bir kale yaptırmış. Hizmetçileri ile birlikte kızını bu kaleye kapatan kral, bu şekilde kızını kötülüklerden koruyacağını düşünmüş. Ancak, günlerden bir gün kızın canı üzüm çekmiş. Bunun üzerine saraydan kıza bir sepet üzüm gönderilmiş. Üzüm sepetinin içerisinden çıkan zehirli bir yılan kızı sokarak kızın yaşamına son vermiş. Kehanet gerçek olmuş ve Kız Kalesi için o gün bugündür böylesi bir efsane anlatılmaktadır.